A, ses, A, A. Merhaba, nasılsınız? Şu an ne yaptığımı göstereyim. Önce olayı anlatayım. Bir tane internet sitesi yaptım. Yani ben bilgisayarımda mouse'umu hareket ettirdiğim an sizin de bildiğiniz gibi hani renkler RGB, yani red, green, blue, yani kırmızı, yeşil, mavi ya. Bir internet sitesinin direkt arka plan rengini değiştirebiliyorum ve bu internet sitesine giren diğer internet siteleri de benim kendi bilgisayarımda yapmış olduğum mouse hareketime göre değişen arka plana sahip olan internet sitesinde geziniyorlar. Öyle yapabiliyorlar. Şimdi uygulamalı şekilde göstereceğim. Şimdi bakın, bu benim bilgisayarım. Tamam mı? Sizin de şuradaki mouse'umu bir göstereyim bir dakika. Mouse'um nerede? Ha, bir dakika. Mouse'umu görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Şu an mouse'umu görebiliyor musunuz? Ortada beyaz bir şey var. Heh. Şimdi sizin de bildiğiniz gibi renkler 3 tane bilgisayardaki RGB. Ben de ama bizim ekranımızda sadece sağ sol ve yukarı aşağı var. O yüzden iki, yani yeşil ortadaki rengimi sağdaki rengimi ne sabit yaptım. Diğerlerini değiştirecek şekilde yaptım. Neyse, fazla da konuşmayayım. Olay şu. Bakın şimdi. Buradaki mouse'u hareket ettireceğim ve buradaki bilgisayarın rengi değişecek. Hareket ettiriyorum. Mesela şu an renge bakın, biraz sağa götürdüm. Değişti. Sola götürdüm. Aslında ben daha güzel görüyordum da renkleri. Şimdi size göstereyim. Dur, böyle yapayım. Heh. Mouse'u biraz sola götürdüm. En sağa götürdüm. Böyle aşırı götürüyorum çünkü kameradan olunca böyle şey olması gerekiyor. Hani siz anladınız. Hani siz kameradan baktığınız için, telefon kamerasından baktığınız için size böyle aşırı olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben şu an normal bir internet sitesine girdim. Burada da internet sitemizin sayfası gözüküyor. Benim buradaki mouse'umu kendi hareketine göre, mesela masa üstüne geldim, yine sağa götürdüm. Rengi böyle oldu. Bekliyorum, bir şey olmuyor bak. Fakat mouse'u getirip böyle sola götürdüğüm zaman ama değişiyor. Yukarı götüreyim. Değişiyor. Yani şu an bu internet sitesine giren herkes benim yaptığım, kendi bilgisayarımda yaptığım mouse hareketime göre şu an arka planı görüyorlar. Böyle bir şey yaptım. Tamam. Hoşça kalın. Bay bay.